Oo, buldum. Ne? Aman tanrım, bu çok büyük bir örümcek. Zoom zoom. Ne kadar güzel yüzük. Hop. Hop. Ama çok büyük. Parmağıma çok büyük geliyor. Ama çok güzel ve altın. Hop. <gasps> Oh, yüzüğüm. Nereye kayboldu? Geri gel. Eski bir dolabın altında yuvarlandı. Bu nedir ya? Neden hep benim başıma geliyor? Şimdi ne yapacağım? Onu nasıl alabilirim? Oo Niki, şimdi neredeydin biliyor musun? Sorun ne Niki? Beni rahat bırak. Seninle uğraşmam şimdi. Yüzüğüm eski dolabın altına yuvarlandı. Niki, sorun etme. Bizim ZoomZoom iksirimiz var. Şimdi küçülüp yüzüğünü alacağız. Hiç sorun değil. Ciddi misin? Evet tabii ki. Hadi beni dolaba götür. Yoksa benim ulaşmam çok zaman alacak. Seni götürebilirim ama gerisini sana kalır. Bakalım. Oo, buldum. Ne? Aman tanrım. Bu çok büyük bir örümcek. Sakın, sakın. Beni yeme. Niki, kocaman bir örümcek var. Yüzüğünün yanında. Görünüşe göre beni yemek istiyor. Bana bir şey ver, onunla savaşacağım. Evet, şimdi bekle, hemen getireceğim. İşte. Hadi bakalım çatal. Örümceğe karşı en iyi silahtır. Niki, ama o kaldıramayacağım kadar ağır. Sen bir dene. Aa, hayır, bu imkansız, o çok ağır. Tamam, o zaman al sana bir kürdan. İşte budur. Mizrahım var. Onunla daha güvendeyim. Hey örümcek, git buradan. Max ava çıktı. Git buradan, git buradan. Bu benim yüzüğüm. İşte böyle, al sana, al sana. Korktun mu? Kaç bakalım. Görünüşe göre Max kazandı. Yüzüklerinizi çok ağır. İşte Niki, yüzüğünü al. Max zafer ile geri döndü. Çok sevindim Max. O yüzüğü asla kendim alamazdım ve sen beni kurtardın. Teşekkür ederim.
Zoom zoom. Bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve çana basmayı unutmayın. ZoomZoom kanalında yeni çıkacak videoları kaçırmayın. Şimdi sıradaki videoyu seç.